Sohbet koyu ama Sevilay'ın aklı temizlikte. En sonunda dayanamıyor ve ekibi ayaklandırıyor.
Düşündüm düşündüm, bir ok çektim yürekten. Ne oturuyorsunuz şimdi burada? İçeride bir sürü iş var. Hadi kalkın da, hadi da.
Vallahi doğru. Hadi kalk, hadi kalk.
Hadi.
Bir pıttır tuzla şey yapacağız.
Hadi. Ha.
Hadi camları sileceğiz. Hadi halamın kızı.
Hadi halamın kızı hadi.
Camlar evin vitrini, dışarıdan pırıl pırıl görünmesi herkesin hayali. Bakın Sevilay camları nasıl siliyor.
Bakın yarım kova suya sadece bu bile çok. Şu kadar tuz atıyorum. Şu kadar.
Evet.
Karıştır Alişan Bey, bir elini sok hele bir bak. Heh.
Karıştır.
Karıştırdım. Bezimizi de alalım.
Kovanın temizliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Bezimizi de alalım. Bezimizi de attık içine.
Evet.
Şimdi geçelim. Önce şu halımızı bir süpürüp kaldıralım ayak altından, sonra cam silelim.
Dur şu bezi bir sık.
Sık hadi. Sık. Heh.
Bak bak bak.
Senin tarzınla sıkıyorum bak.
Ha, bak bak. Bak bak. Hop.
Vallahi işi biliyor.
Sevilay halıları süpürmesi için süpürgeyi Alişan'ın eline tutuşturuyor. Alişan bir yandan evi süpürürken bir yandan başlıyor türkü okumaya. Temizlik ekibi de halaya dahil olunca ortaya eğlenceli görüntüler çıkıyor.
Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdiden düştüm dile, aşkından çektim çile fado.
Önce halansız olmaz.
Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdiden düştü dile, aşkından çektim çile fado.
Çektim dile, çektim çileli fado.
Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm zılgıt zılgıt.
Bir kız gördüm karalı, sordum aslı nereli, sordum aslı nereli fado.
Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli lefado. O günden ah bugüne, o günden ah bugüne, kardeş gönlüm yaralı, kardeş gönlüm yaralı lefado.
Ah bugüne.
Yavaş yavaş, halının da bir canı var. Halıyı öldürdün ya. Kız daha yeni evlenmiş, yeni çeyiz halısı bu.
Halı sıralamasına süpürür. Öyle baştan sanma değil bak şöyle. Sonra bir adım atıyorsun şöyle. Sonra şu adım atıyorsun şöyle. Şöyle bak görüyor musun? Geç o tarafa sen Alişan Bey, tut elinde.
Dur dur dur. Beni elektrik süpürgesi tutacağı olarak kullanıyor şu anda. Evet. Bunu önce süpüreceğiz elektrik süpürgesiyle, sonra toplayacağız.
Toplayacağız. Ondan sonra
Haydi bakalım.
Elektrikli süpürgeniz eskisi kadar kuvvetli çekmiyorsa Sevilay'ın sırlarına kulak verin.
Şimdi diyelim ki bunun filtresini temizledik şöyle. İçinde vardır, toz olmuştur. Filtresini boşaltıyoruz.
Heh.
Tertemiz. Şimdi açmayayım, halının üstüne dökülür.
Yo açalım. Aç, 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 aç. Görelim, görelim, görelim.
Woo!
Ya ya.
Abo! <laughs>
Ama niye biliyor musun bu Alişan Bey?
Neden?
Bak bu halı yeni ya, kız daha yeni evli. Yeni evli olduğu için halının tüyünü çekmiş.
Anneni çağır, anneni çağır.
Heh?
Olay var. Halamın kızı. Abo! Neler gördüm. Halamın kızı. Gel gel.
Poşet getir halamın kızı.
Olay var. Bu ne?
Vallahi kız süpürmüş, hamile olduğu için şey yapamamış. Boşaltamamış.
Kız bunun ne şeyi?
Getireyim poşet.
Bu halı yeni olduğu için bak tüy tüy.
<laughs> Olay var. Ya.
Tüy.
Havlular yeni ya.
Bunlar.
Bak yıkandı da.
Ya onlar toz.
Bunlar ne? Bu ne bu?
Toz.
Bu ne halamın kızı?
Toz ne bileyim halı işte.
<laughs> Toz diyor ne bileyim. Kız hamile, yapacak bir şey yok. Ameliyat başladı evet.
Evet.
Hastamızın durumu nasıl?
İyi iyi çok şükür.
Yaşayacak mı?
<laughs> İyi. <laughs> Şöyle güzelce bunu yıkıyoruz.
Temizlik cerrahı Sevilay İncedere'yle.
Evet, evet. Bunu güzelce yıkıyorum. Bunu ters çeviriyorum balkonda. Kuruyor misler gibi.
Normalde bunu da yıkıyoruz. Elektrik süpürgesini bile yıkıyoruz.
Tabii.
Evet.
Borusunu, hortumunu, ayağını, her yerini.
Her yerine ha. Vay arkadaş ya. Heh, biraz daha şey şimdi. Bak gördün mü? Biraz daha açıldı. Heh.
Tamam.
Şimdi önemli olan kısma geldik.
Şimdi içini temizledik.
Evet.
Bu vanilyamız. Bunu şöyle içine döküyorsunuz. Şöyle.
Hem temizlik yapıyorsunuz hem de etraf vanilya kokuyor.
Heh. Hem de mis gibi. Evet, evin içi süpür.
Başka bir şey de dökebiliriz o zaman.
Tabii koku falan da ama ıslak olmaması lazım. Alır mısın Fatoş? Şimdi getirelim, takalım şunu.
Al kardeşim. Hadi takalım, devam edelim. Şimdi görün çekiş gücü nasıl.
Şurasını silelim.
Bak şimdi nasıl çekiyor bak.
Bak görüyor musun? Bak.
Bir anda fark etti.
Bak.
Çekiş gücü.
Bak. Nasıl çekiyor.
Ya. Bunu nereye?
Onu da koridora koyalım.
Bak koridora. Görüyorsun Fatma nasıl çalıştırıyorlar.
Çok çalışmaktan şikayet eden Alişan bir de Sevilay'dan fırça yiyor.
Terliklerine sahip çıkar mısın Alişan Bey?
Tabii ki tabii. Şimdi.
Şimdi suyumuzu getir. Boş gidiyorsun, gidiyorsun, boş geliyorsun.
Ha suyumuzu şey yapmıştık ya.
He? Bir işi iki iş etme.
Al.
Gel.
Önce sen bir sil.
Getir silelim bakalım. Kurulama bezini.
Kurutma bezi. Bak aynı anda.
<laughs>
Kurulama bezi.
Köşe bucak, cam çerçeve silmenin detaylarını yine Sevilay'dan öğreniyoruz.
Önce tepeden başlıyoruz.
Evet, şimdi önemli olan buraların doğramalardan başladık.
Evet.
Peki pencerelerimizin kenarları sarardıysa ne yapmalıyız Sevilay?
Bu saç açıcı olarak da bilinen oksidan var kuaförlerde. Onu sararan beyaz eşyalara bir fırça yardımıyla sürüyoruz. 2-3 saat jiletin çekiyoruz üstüne, kapatıyoruz. 3 saat sonra açıyoruz, bembeyaz.
Sohbet eşliğinde pencereler iyice ovuldu, temizlendi. Şimdi kontrol zamanı.
Bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi sıfır kir. Elim daha kirli. Ya ellerinizi nasıl yıkıyorsunuz hakikaten? Mesela?
Ellerimi suyun içinden çıkıyor mu ki yıkıyor?
Evet, gördüğünüz gibi sildi. Ben de şimdi duruluyorum.
Kuruluyorsun.
Bak sese bak sese.
Abi gıcır gıcır edecek. O ses var ya, yemin ederim terapi gibi ha. Vallahi o gıcırtı ses.
İnsan <laughs> cam silme.
Hay maşallah, hay maşallah.
Ha, bak bak görüyor musun?
Bak bak bak.
Ya, Fatoş artık
Fatoş gel, kocam böyle yapıyor mu Fatoş?
her yerde hava atabilirsin aşkım.
Niye?
Orayı silmedim, kirini almadım ya.
Almadın mı?
Yo.
E bana söylemedin ki.
Nereden
Şiddet yaptı, bana şiddet uyguladı, gördün değil mi? <laughs> Kurulayım da bak temizliği bir göreyim.
Gör, tuzlu su ile gör şey oluyor mu?
Tuzlu su nasıl temizliyor? Evet. Bak gel bak.
Ya.
Alişan bu durur mu? Başlıyor heyecan yaratmaya.
Hayır, bunun cam olduğunu anlamasa adam gelir böyle küt diye girer biliyor musun içine? Tehlikeli aslında. Bari bir parmak izi falan bırak ki cam olduğunu anlasınlar. İnanılmaz ya, baksana. Bak bak bak.
Aynalarda da öyle.
Bak.
Aynalarda TV ekranlarını o şekilde.
Hiç fark etmiyor bak. Helal olsun. Bunların hepsi o tuzlu oluyor değil mi?
Evet.
Tertemiz oldu camlarımız.
Evet.
Doğramalarımız da öyle.
Evet.
Şimdi şu şeyler kaldı.
Şimdi şu camın o tarafını silmedik.
Korniş.
Sen çık o kornişi oradan sil, ben de camın bu tarafını sileyim.
Bunu da silebilir miyim bu bezle?
Ha, ondan olmaz. Başka bez versin. O kurulama bezi.
Halama kızı bir bez alayım.
Bunun üstüne nasıl çıksam acaba?
Oo! Örümcek var burada.
Gerçek.
He.
Olabilir. Yaz evi Alişan Bey.
Morali. Örümcek var dedim, morali bozuldu. Yok yok örümcek, gel gel.
Gerçekten.
Gel örümcek yok.
Olamazdı çünkü.
O yok örümcek örümcek gel. Buraları temizleyip bakacağız kir var mı yok mu?
Şu bezi verebilir misin Melek abla?
Bak. Bak. Bakacağım. Bak şu anda nasıl heyecanlı kalbi. Çek çek onu bak. Kalbi küt küt atıyor orada kir bulacağım diye bak.
Evet.
Eyvah. Hiç göstermeyeyim.
Alişan Bey beni göster.
Hiç göstermeyeyim.
Heyecanlandım.
Yok kız tertemiz be. Vallahi helal olsun.
Alişan işleri hızlandırmak istiyor ama nafile. Sevilay temizlik sırasını bozmamaya kararlı.
Şimdi şunların arkasını biraz şey yapalım.
Evet, çekeceğiz. Dur, peteği temizleyelim. Nereye gidiyorsun?
Petek temiz.
Yarım koyup nereye gidiyorsun işi? Baştan başlıyorsun, sonra gidiyorsun bitirmeden.
Sen olsan peteği nasıl temizler? <laughs>
Hemen yoruldum.
Küsmüş, küsmüş. Küsmüş.
Hem evin sıcaklığının muhafaza edilmesi hem de mikropların ölmesi için kalorifer peteklerinin temizlenmesi şart. Alişan'ın gönlünü alan Sevilay, petek temizliğine dair püf noktalarını paylaşıyor.
Şimdi geldik petek temizliğine. Tabii ki herhalde buraları önce bir elektrik süpürgesiyle çekeceğiz.
Evet. Evet, şimdi bunun süpürgeyle çekeceğiz. Önce şunun bu kapağını kaldıracağız Alişan Bey.
Kız bunu...
Heh, bak. Bunu kaldırıyoruz.
Ya bunu bak.
Şunun içinde zaten aparatı var bak. Yeni çıkan peteklerde. Şunları yıkıyoruz, buna su dolduruyoruz. Kışın evdeki nem oranını dengelesin diye. Şöyle şunu halamın kızı alır mısın bunu?
Kız diyor bütün evimi söktüler, mahvettiler diyor.
Bu ne şimdi? Şimdi temizliyoruz kızım yani. Şimdi bu ne diyeceksin?
Bu ne?
Önce temizleyeceğiz şimdi Alişan Bey.
Evet.
Temizledikten sonra bu nalburlarda da satılıyor. Ben para verip almam hiçbir zaman. Kendi şeyimi kendim yaparım. Bu arkaya plaka koyuyorlar. Bu ısı duvara geçmemesi için.
Böyle alüminyum şey, evet.
Heh, içeri tekrardan içeri yansısın diye plaka koyuyorlar. Benim bunu kendim yapıyorum. Bu bildiğiniz marketlerden boş kartonları alıyorum. Şu gördüğünüz gibi üzerine alamıyorum, folyo yapıştırıyorum.
Alüminyum.
Sonra şu bu buna biraz küçük. Bunun boyutunda yapacağız şimdi. Şöyle arkasına koyuyorum. Isıyı duvara değil de, evet, ısıyı duvara değil de evin içine geri yansıtıyor.
Isıyı kaçırmıyorsun.
Şimdi temizledikten sonra bunu beraber yaparız seninle.
Vallahi helal olsun. Temiz, tertemiz.
Bir de diyelim ki bu petek temizliğini üst kapağını biz söktük ya, açılmıyor diyelim.
Ha.
Açılmayan petek üst kapakları oluyor. Bu aşağıdan bu saç kurutma makineleri oluyor ya, fön makineleri.
Evet.
Onu havluyu yıkıyorum, güzel sıkıyorum, üstüne uzatıyorum böyle. Alttan fön makinesini tutuyorum şöyle. İçindeki o pislikler, toz, ondan sonra örümcek geliyor, ıslak havluya yapışıyor.
Ne varsa geliyor.
Yani sökemezsen eğer bu üst tabakası çıkmazsa öyle de yapabilirsiniz.
Bak inanılmaz güzel bir fikir.
Ya.
Peteklerin temizliği tamamlandı. Perdeler pırıl pırıl yıkandı. Şimdi sıra geldi perdeleri takmaya.
Koltukları tertemiz yaptık.
Evet.
Perdelerimiz çıktı.
Evet. Şimdi hangimiz takıyoruz Alişan Bey?
Tertemiz kar gibi perdeler. Ver.
Sen mi takacaksın?
Bana ama şey yap ki.
Bir kere o merdiven öyle konulmaz.
Nasıl konulur?
Ters koyuyorsun. Sen bana doğru mu? Buradan perde takacaksın. Bak ağzı o tarafı olur.
Böyle buradan bana yeter.
İyi tamam hadi tak.
Olsun, bana buradan yeter. Sen kısa boylusun o yüzden. Bunun düzü neresi şimdi?
Dur bakacağım şimdi Alişan Bey. Of mis gibi kokmuş.
Düzünü ver. Perdelerin beyazına bakar mısınız arkadaşlar?
Al. Mis gibi olmuş vallahi.
Böyle bir şey yok. Yumurta kabuğu.
Hı.
Unutmayın. Buradan başlıyorum takmaya.
Yumurta kabuğu. Tak.
Hadi bismillah.
Öf, mis gibi kokmuş vallahi.
Hangisine? Birinciye mi ikinciye mi?
Ortadakine.
Ortadakine.
Hele bak.
Ortası yok ki kız. 4 tane bunun ortası yok.
Dur. Alttan öncekine.
Altın bir üstü.
Alttan bir üstü.
Altın bir üstüne. Evet.
Ha buraya. Ha.
Hele görüyor musun halamın kızını? Oradan nasıl böyle bize iş buyuruyor?
He ya.
Hı?
Hiçbir iş yapmadı o bugün.
Yok evet bugün hiç.
Bütün işleri biz yaptık.
Hı?
Oradan bize taktik veriyor.
Anca taktik veriyor.
Onu böyle yap, bunu böyle yap.
Tertemiz camlar.
Evet.
Tertemiz perdeler. Mis gibi temizliğimiz yap.
Tertemiz petek. Peteği de göster Alişan Bey.
Peteğimiz de öyle. Her şeyimiz tertemiz.